Gün sonraki güne. Bugün son kapatacağım kapatacağım diyorum. Lanet oyunu bir türlü kapatamıyorum. Saat 11'de açık arttırma varmış abi. Saat 11'deki açık arttırmayı bekleyeceğim. O saate kadar sağdan param var. Satılması da önemli değil. Açık arttırmaya son kez gireceğim. Ver şu arabayı. Bu arabanın 3 tane satılığa koyacağım. Büyük ihtimal saat 11'e kadar biz bunları satarız. Ver abicim şu arabayı da. Şimdi gel şu bilgisayara. Hızlı hızlı koy şimdi satılığa. Abart. Kaça almışız? 120. Oğlum daha yeni arabayı biz kaça almıştık? Bunu kaça koyuyoruz? Ne alakası? 200 bine koy ya. 200 bine koy. Bu neymiş? 33 bine mi almışız? Abi ver 55 bin lira gitsin ya. Dur fazla yazdık. Bu ne? Audi TT. 25 bin lira almışız. 45 bin liraya ver. Koy satışa. Tamam. Şimdi müşteriler gelsin. Lada mı? Kanka bu arabayı bilmiyorum. Ben Mercedes'e benzettim de doğru diyorum. Mercedes de çok benzemiyor. Bakayım. Yok la, Mercedes'e benziyor sanki. Yok benzemiyor da olabilir. Anlamadım. Şimdi gel bakalım. Kaç veriyorsun? 41 bin. Bak şimdi pazarlık. 50 bin. Al bunu git buradan. Al bunu git, gözüm görmesin. 45 bin. Bu arabayı zaten deneyim puanı yapmak için almıştık. Ondan Allah bereket versin. 3-5 kuruş kar yaptık. Ondan hiç önemli değil. Yani daha fazla satabilirdim filan. O uçak defek detaylara çok takılmıyor. Gel Audi'yi verelim. Bak. 45 bin iyi fiyat yazmışız. 41.885 ne amına. Bunu sen istedin. 47 bin. Olmuyor abi ya. Tamam ya. 45 değil. 44.999. Tamam, al git hadi. Hadi. Memnun kalırsın, sen bana güven. Ablacığım gel. Sana da bunu satalım. Bak 200 bin lira demişim. Çok iyi fiyat vermişim. Koy gitsin. Abi mis gibi. Bak. Nasıl? 847 bin. Güzel. Bak daha fazla kar edebilirdim. Onun farkındayım. Ama çok da önemli değil ya. Çalıştır arabayı. Bir dakika ben şeyi yapmam lazım. Bir dakika. Şu yükseltmelere girelim. Çekici bir. Bu çekici park alanlarını artık alalım. Abi tamir dolu oluyor. Veya arabayı tamire ihtiyacı olmuyor. Onları direkt çekiciyle buraya göndereceğiz.
Selamünaleyküm dostum.
Olimpiyat halkaları tamamlandı.
Bence de geç bile kaldım. Kral. Hoş geldin kral. Otur. 23 saniye. Bu sefer lütfen. Bak oyunun yapımcısı mısın ki? Lütfen. Yalvarıyorum. Bir Porsche, bir Lambo, bir Ferrari. Bak gözünüzü seveyim. Olmaz böyle bak. Bana bu arabaları ver. Bak ver, çıkacağım gideceğim ya oyundan. Bıkkınlık getirdin. Araba al hepsini bakma. Ya alacağım zaten, param var. Dur. Sonra kaçırıyorum dur. Muhabbet ederken satın almayı unutuyorum. Bu arabayı al. Hepsi çıkarsa alın. Büyük ihtimal 8, kanka bir şey diyeceğim. 800 binlerlik falan ya 800 1 milyonluk falan bir araba var mı? Hani o fiyatlara arabalar var mı? Benim en fazla gördüğüm 400-500 çünkü. 36 bin, 37 bin, 40 bine biz bu arabayı alırız. 38 bin biz bu arabayı 38.721, 39.324. Bak teklif gelmiyor. Tamam. Tamam. La abartmayın hadi gari ya. Tamam aldık. 41 bine aldık arabayı. Hayırlı uğurlu olsun. İlk araç tamam. Ya kanka bunu da almayalım ama ya. Alacağım lan. Bunu da alacağım anasını satayım. Oğlum bu çok ucuz ya. Bunlar da bununla 5 milyara alsak uğraştığımıza değmeyecek. 7-8 bin liraya satıyoruz ya. Bak bu araba çıkacak. 7000-8000 bantlarına kadar büyük ihtimal çıkacak. Satıyoruz desek biz bunu 10, 10, hadi 12K'ya 13K'ya satacağız ya. 3-5 bin lira bu arabayı almayacağım abi. O kadar da değil ya. Ama deneyim puanı için gene uğraşmıyorum anasını satayım. Araba temizlerim daha iyi. Hadi abi. Rane ne? Rane arabayı almış. Rane teklifte bulunuyor. Rane ile aynı açık arttırmada mıyız? Rane bu arabayı bu kadar çok istiyorsa alırım bak. Kapışırım onu. Hadi abim be. Hadi uzatma, geç şu arabayı artık ya. Çok uzattın. Hadi abicim. Hadi abim. Hadi. Hadi içim sıkıldı hadi. Harbi içim sıkıldı hadi.
3 kuruşluk arabanın 20 dakika açık arttırması var. Neredesin göz bebeğim? Neredesin göz bebeğim? Nerede kaldın ya? Seni zaten görmesem şaşardım. Bu arabayı alacağız. Bu arabayı her türlü alıyoruz zaten. Bu araba da olmasa başka alacağımız araba yok. 131'i satmaktan gına geldi amına koyayım. 131 satmaktan gerçekten şu 131'i satmaktan içime sıkıntı geldi. Dur konuşurken kaçırmayalım bir de de. Yap abi teklifler. Kanka oyunun taktiğini şöyle yapıyorum bu arada. Şurada bak, şuralara geldiğinde bir teklif geliyor bak. Yeni teklif geliyor. Şu civara. Eğer burayı geçerse artık teklif veren olmuyor. Ondan sonra son bir teklif yapıştırıyorsun. Tertemiz. Her şeyi alıyorsun gidiyorsun. Bahsettiğim olay bu. 207 bini aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Bu ne? Kaç paraydı bu? Bunu alalım mı ya? Hadi bunu da alalım. Hadi bunu da girelim alalım ya. 41 bini aldık. Bu arabayı 65-70 bin lira satarız. 206'ya aldık. 320-340 arası bir fiyata gider. Bunu da alsak büyük ihtimal bu 25 bin lira kadar falan çıkar. 25 bin alsak bunu da 40 bin 45 bin bandına falan satarız. İşte 900 1 milyon civarına geliriz bak. Bunu da satalım, 1 milyon civarına geliriz. Tahmini. Dur. 1 milyona ulaşırız. Hadi artık lan. Ya. Ver 1000. Ayda. Ah. Kanka buna erkenden girmenin bir mantığı yok herhalde. Veya fazla para vermenin. Büyük ihtimal bot bunu belirli bir düzeyde çıkartıyor yani. 29 bin aldık. Hayırlı uğurlu olsun. 3 tane araba aldık. Bizim deneyimimiz puanımız ne durumda? 52. Sat abi şu araçların. Hepsini temizle. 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 Hızlı hızlı hemen. Tamam gel buraya. Aslında bu 1 milyonu vurup mu çıksak ya?
Bakalım. Şu ön tampon sil abi şurayı. Tamam. Bunu da aldık. Güzel. Bu sefer hep soldan gidiyoruz. Sağdan gidelim. Hayatımızda farklılık olsun. Tavanı temizle. Aşağıyı temizle. Arkayı temizle. Bilmem nereyi temizle. Sol, sağ. Şurayı temizle. Tamam. Şimdi araba. Şu çekiciyi kullanalım. Çekici bir. Arabaların hepsi hasarsız olması güzel. Bu güzel. Sonunda. Ya oyun sarıyor kanka. Oyun kendini kilitliyor. Yani oyundan çıkamıyorsun. Oyuna bir girdim oyundan çıkamıyorsun abi. Oyun seni hadi şunu da yapayım, şunu da yapayım diye diye oyundan çıkamıyoruz abi. Şimdi şu an bu Jeep'i arabalara satmaya karar. İnşallah kankam artık bir şey yok, bir şey yok. Ufak. Tamam. Bugün yetişir mi? Bugün yetişmez bu olay. Gel buraya. Bunu da al. Büyük ihtimal bugün yetişemeyiz. Bugün satamayacağız bu arabaları. Geriye doğru nos basıyor mu lan? Basıyormuş. Dur. Adam arabanın içinde yok oldu bizimki. Tamam, şu arabayı da al şöyle koy. Okey. Ver hemen. Şimdi. Satış. Satış da değil. 40 bin almışız. 70 bine koy. 206 bin almışız. 340 bine koy. Ne 340 lan? 350 bine koy. Almışız. 30 bin lira. 50 bin liraya koy. Tamam. Var mı gelen? Hava kararacak ama. Bizim şu arabayı da bir tamir ettirmek lazım. Bizim bu araba da böyle olmaz. Var mı müşteri? Müşteri bu saatten sonra gelmiyor sanki ya. Ama 8'e kadar geliyor olması lazım. 7'ye kadar mıydı? Ya gelmez dayı. Biz şu kapıyı kapatalım. Bizim kimsenin geleceği edeceği yok. Saat 8'de hava kararıyor. Tamam abi, 1 milyon paraya ulaşıyoruz. Siktir oluyoruz, gidiyoruz. <laughs> Diye diye çıkamadık oyundan ama çıkacağız. Gelmez gelmez. Bak şimdi hava kararacak. Hatta direkt günü bitiriyoruz mu? Bitirebiliyormuşuz. Ya oğlum yeni güne bitirebiliyor muyuz? Akşamı bekliyoruz biz bazen. Gerek yokmuş. Tamam, sonraki gün. Araba pazarı açıkmış. Sadece araba pazarına bakıyorum.
Bu var, bu var. Mercedes koymuşlar. İki tane bundan koymuşlar. Amına koyayım. Hep aynı muhabbet ya. Hep aynı muhabbet ya. 0.56. Bak ekspert raporuna. Araba bayağı hasarlı ama. Tamam. Bir tanesi yokmuş. Kaça düştün? 130 bin. Arabaya bak. Dur. Yanlış söyledim. Pazarlık. 130 bin. 110 bin. Ver bu arabayı. Bak çok öyle ölü pazarlığı yapmıyorum. Yani tabiri caizse çingen pazarlığı derler. O arabaya girmiyorum. Sen şimdi git. Sen tamir 1'e git. Sen kaç vereceksin? Araba hatasızmış. İnanmıyorum. 296 bin. Ben buna yaptırırım dayı. 30 bin lira. Oy iyi para. Bu araba niye bu kadar pahalı? Bu araba niye 300 bin kanka? Oy güzel. Güzel. 296 binden in 273 bin. Pazarlık yap. Abi bu sefer öldüreceğim. 200 bin. Teklif ver. Kabul etmeyecek tabi de. 230 değil. 225 bin. Ver bakayım 225 bine. Oyunun algoritmasını inan ben de anlamadım kanka. Bu arabanın bir şey yok değil mi? Bu arabayı çekici 1'e götür. Merso var mı? 91 bin. Pazarlığını ya. Pazarlığını demişim. 90A. Bir dakika. 0 mı lan o? <clears throat> Tamam. Deme işte sorun varmış. 90 binden 82 bine. Pazarlık. 60 bin. Şu an sinirli misin? Tamam. 65 bin. Abi 65 bine de in yani ya. Eşek değilsen o kadar inersin. Ver amına koyayım ya. Ver. Ver. Canımı sıktın benim. Senin hasarın var mıydı? Var. Ufak da olsa var. Seni de tamire gönder. Orada emler var, bilmem neler var. Geri kalan hiçbir arabayı almıyor. Az önce adam 200 verdi. Senin 225 verdin arabaya. Ciddi misin lan? Harbi mi diyorsun kanka? Klip alsana kanka. Çok merak ettim şu an. Ananı sikeyim. Şu an yapmış olabilirim kanka. Ciddi yapmış olabilirim yani. Hiç şaşırmam. Yani yaptıysam da şaşırmam, kafa kalmadı amına koyayım. Ablacım. 310 bin lira ver. Bak öldürmüyorum. Tamam. Sen kaç? 70. 70 demişim ha. Bence bu fiyatı alırsın yani. Ya amına koyayım. 65 bin. Lan dur 35 bin yazıyorum bak gene.
Tamam. Yürü. Gel seninle konuşalım. 50 bin. İyi para. 33 bin. Satma. Senle konuş. Abi bu arabayı gene 34 bin. Pazarlık. 40 bin ver. Teklif et. Çok güzel bir anlaşma yaptık. Oğlum biz batıyoruz mu? Çıkıyoruz mu? Ben bir sikim anlamadım. Gerçekten. Bize ne oldu ama oğlum bizim... Oğlum biz battık mı amına? Dur, iki tane araba aldık yeni. Yo, bir tane arabamız var. Kanka benim beynim durdu ya. Benim beyin... Oğlum bu arabaya ne oluyor? <laughs> Kanka bu arabada bir sorun var. Bu ne amına? Yok, demek ki oyun vaktimiz dolmuş. Bizim bugün bu oyuna vereceğimiz süre dolmuş. Hırs yapmayacakmışsın abi. Demek ki bu oyunda hırs yapmayacakmışsın, batıyormuşsun. 225 bin. Amına koyayım. 400. Koy amına koyayım. Bir dakika. Tamam. Kanka sıfırları görmüyor gözüm. Allah çarpsın sıfırları görmüyor. Bak bir tane daha fiyat. Ha tamam. Vay benim kirvem. Kirvem hoş geldin. Kirvem çok kötü haldeyim ya. Kirvem kendi kendimi dolandırdım biraz önce galiba. Farkında olmadan kendimi dolandırmış olabilirim. Vallahi bilmiyorum artık. Bakalım bu Mercedes'i biz kaça aldık? Durun çarpmayın. Çarpmayın. Aha. Ya bu abla ne yapıyor kanka? Bu abla niye dükkanın arkasına gidiyor? Deli mi bu amına? Ablacım senin dükkanın arkasında ne işin var ya? Bak deliye bak. 400 bin dedik. Vallahi yaptım. 247 bin mi? Siktir lan oradan. Abla bak kafam attı. Bir de seninle uğraşamam. Bak gerçekten bu fiyata vermem. İnan vermem. Ver abi. Var var var. Her şey var. Full artı full araba. Ver şu arabayı. 252 bin mi? Oğlum biz kazıklandık mı amına koyayım ya?
300 bin. Oğlum biz bu arabadan ne kadar kar edeceğiz kanka? Biz bu arabada dolandırıldık mı amına koyayım ya? Satmıyorum lan. Oğlum bize ne oluyor kanka? Biz ne yaptık amına koyayım ya? Yok abi, benim oyundan çıkma vaktim geldi. Yaz şuna. 80 almışız. 150 bine koy şu arabayı. Kendi ayağıma sıktım ya ben. Biz <laughs> Aa, mental sağlığım hiç iyi değil. Bin şu arabaya. Hep bu Murat 131 amına koyayım 131'din kanka. İçime bıkkınlık getirdiler amına. 20 tane Murat 131 sattık ya bu bölüm. 20 tane amına koyayım. İnsanız lan. Başka araba satmıyoruz kanka. 131 ticareti. Full 131 ticareti yani. 200 110 <laughs> bin. Oğlum biz bu arabayı 110 almışken onu nasıl biz 200 bin lira aldık? Ananı sikeyim. <laughs> Delirdim amına. Aa, bu oyunu oynamayın. Bu oyunu oynamayın. Psikolojiniz için iyi oyun değil bu. Koyayım. Bu arabanın hasarı ne durumda? Arabada hasar yok mu? Buna koyayım. Gel seni de satacağım. Yok artık. Kendi arabamız da yok. Yok kendi arabamız. Gel abi, müşteriler gelsin. Hemen ilgileneceğim. Kaç aldık? 35 ne almışız? 60 bine koy. Koy bu arabayı da satışa. Bunu da sat amına koy. Gel. Oğlum biz bu arabadan fena dolandırıldık ya. Çık kaza geldim, çok çizik var. 255 bin. Amına koyayım, biz harbi dolandırıldık kanka ya. Biz orada bir şey yaptım. Tamam ya, 280 bine ver. Abi al git, gözünü seveyim, bu arabayı gözüm görmesin. Gerçekten bu arabayı gözüm görmesin. Abi bak. Neyse. Umrumuzda değil. 150 bin demişiz. 100 milyar teklif ettin. Pazarlık. Sana bu arabayı 120 bine bırakacağım. Al bu arabayı da. Tamam. Yeter, lanet olsun. Ver abi. 49 bin pazarlık. 59.999. Ver teklifi. Tamam. 55 bin anasını satayım. Al 55 bine.
Şükür. Şükür kanka. Şükür. Sıçayım böyle oyuna. Tamam mı? Kapat dükkanı. 1 milyon <laughs> 142 bin para topladık. Son oyundan çıkmadan önce. Son oyundan çıkmadan önce. Gel buraya. Harbi mi? Kanka dur bak, benim beynimi yakma. 7. 17. Kal. Kaybettin. Sikimde değil. Ver bir 20 binde. 9. 13. Kart ver. 17. Mecbur kaldık. Kaldık. 10 verdi. 18 aldı. Ver 20 binde. 1 milyona kadar oynayacağım. 1 milyona kadar oynayacağım. Kart. Kazandık. 3. Ne 3 ne amına? 8 ne? Ya, üf. Kart. 18. Kal. Başlat. 9. 18. Kal. Kazandık bunu. Kazandık. Gayet güzel. 9. Blackjack verdi ona ya. Aha. Son. 1 milyon 200 bin yaptık, çıktık. Hiç bir daha uğraşamam. Umurumda değil. Göt herif. Tamam. Son lan. Hadi. 200k yaptık. Yok yok, çıkacağım kanka. Direkt çıkacağım. Umurumda değil. Bak bu el ya verecek ya çıkacağım. Tamam, kaybettik. Umurumda değil. Çık. Aynı başladığımız noktaya döndük. Oyunu kaydet. Kaydedir kaydetmez bak direkt Alt F 4.